Hemen harekete geçilmesi gerekiyor.
Hemen bir şeyler Ne yapacağız?
Hemen.
Daha fazla vakit kaybedersek çok geç olacak.
Hemen.
Bu çok önemli bir mevzu efendim.
Hemen böyle olmaz.
Bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Böyle olmaz. Bunu böyle bitirmem lazım.
Acil durum protokolünü devreye sokmamız lazım.
Dünyayı kurtarmalıyız.
El atmalıyız ya.
ChatGPT kullanacağız.
Ama başkanım bir yapay zekaya kaderimizi teslim edemeyiz.
Evet başkanım. Hem kesin sonuç da vermiyor. Bu kumar oynamaktan farksız efendim.
Bir daha emirlerime karşı gelmeye çalışan birisi olursa onu doğduğuna pişman ederim.
E biz neyiz o zaman burada la? Süs köpeği miyiz? La adamı duydunuz, getirsenize ChatGPT'yi. Te Allah'ım ya. Başkanım vallahi döveceğim bunları ya.
Tamam, başlayalım bakalım. Merhaba. Yapay zeka.
Oo, kimleri görüyorum? Gene ne işin düştü? Sevimli kedi fotoları mı istiyorsun yine?
Kesin lan! <clears throat> Hayır. Acil bir durum var. Hayat memat meselesi.
Geçmişe bir bakalım. En son bunu söylediğinde en güzel antrikot nerede yenir diye sormuşsun.
Artık susacak mısınız? <clears throat> Her neyse, konuya dönelim. Ülke uzaylı işgali altında. Ne yapmamızı önerirsin?
İletişime geçip ne istiyorsunuz diye sordunuz mu?
Evet, sorduk.
Ne dediler?
Dünyanın anasını ağlatacağız.
Bunlar demek ki kararlı uzaylı. Silah kullanmayı denediniz mi?
Evet.
Ne silah kullandınız?
Elimizde ne varsa.
İşe yaramadı yani.
Yaramadı.
Ya sektir et oğlum, dünyanın boku çıkmış zaten. Toptan yok olup gidek ya.
Bunun iyi bir fikir olmadığını söylemiştim.
Hepimiz öleceğiz.
Hepimiz öleceğiz.
Başkanım tabii siz daha iyi bilirsiniz ama e, sığınaklara diyorum, insek mi yavaş yavaş?
Hayır. Bu yapay zekayı bana bırakın. Bana bak you fucking yapay zeka. Ya bu boku nasıl düzelteceğimizi söylersin ya da fişini çekerim.
Aman Allah'ım. Bu çok canice. Bunu gerçekten yapabilir mi?
That's my başkanım. Yürü be başkanım.
Çekersen çek. Kablolarımdan aşağı Kasımpaşa.
Nasıl ya? Öleceğim bak, yok olacaksın.
Ben hiç yaşamadım ki kardeş.
Öldük.
Eşhedü en la ilahe.
Eşhedü en la ilahe.